Merhaba sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yine oldukça heyecan verici bir konuyu ele alacağız. Videonun başlığı, 50 kuruşluk slot oyunları, küçük parayla büyük heyecan. Bu başlık aslında her şeyi özetliyor. Çok büyük bütçelere ihtiyaç duymadan, sadece 50 kuruş gibi küçük paralarla bile online kasinoda nasıl büyük heyecanlar yaşanabileceğini ve hatta nasıl kazançlar elde edilebileceğini sizlere göstereceğim. Bu videoda, özellikle Türkiye'de oldukça popüler hale gelen 7 Slots online casino platformunda slot oyunlarında nasıl kazanabileceğinizi, hangi stratejilerin işe yaradığını ve düşük bahislerle nasıl akıllıca oynamanız gerektiğini detaylarıyla anlatacağım. Eğer siz de videonun sonunda bu deneyimi yaşamak isterseniz, açıklama kısmındaki bağlantıdan oyuna kolayca ulaşabilirsiniz. Bu oyunları kendiniz denemek isterseniz, o link sizin için hazır. Öncelikle şunu vurgulamak isterim. Birçok kişi slot oyunlarını tamamen şansa bağlı görür ama aslında kazanma ihtimalinizi artırmak için kullanabileceğiniz birçok taktik ve yöntem vardır. Elbette şans faktörü önemli ama planlı ve bilinçli oynayan biri uzun vadede mutlaka avantajlı çıkar. 7 Slots bu konuda oyuncularına güvenli, lisanslı ve kullanımı kolay bir platform sunuyor. Yeni başlayanlar için de oldukça kullanıcı dostu. Peki sadece 50 kuruşla gerçekten kazanmak mümkün mü? Evet, mümkün. İşin sırrı doğru oyunu seçmekte ve stratejik ilerlemekte. Düşük bahisle oynanabilen oyunlar genellikle düşük volatiliteye sahip olur. Yani daha sık ama daha küçük ödüller verir. Ancak bazı oyunlar var ki, düşük bahislerle oynansa da sürpriz büyük kazançlar sunabilir. Bu yüzden oyunu seçmeden önce RTP, Return to Player oranına ve bonus özelliklerine mutlaka göz atın. %96 ve üzeri RTP oranı olan oyunlar her zaman daha avantajlıdır. 7 Slots platformunda 50 kuruş gibi küçük bir bütçeyle bile yüzlerce farklı oyuna ulaşmak mümkün. Özellikle bedava döndürme özellikleri olan slotlar, düşük bahisle oynayanlar için büyük avantaj sağlar. Bu tür bonuslar, ekstra kazanç elde etmenin en iyi yoludur. Unutmayın, ne kadar uzun süre oyunda kalırsanız, kazanma şansınız da o kadar artar. Ayrıca bir diğer strateji de, otomatik döndürme özelliğini kullanmak. Belirli sayıda dönüşü otomatik olarak oynatarak hem zaman kazanırsınız hem de oyunun genel akışını daha net analiz edebilirsiniz. Ne zaman daha fazla ödeme alındığını, hangi kombinasyonların sık çıktığını fark ettiğinizde oyunu kendi lehinize çevirme şansınız olur. Elbette ki bütçe kontrolü de çok önemli.
50 kuruşluk bahisler sayesinde oyunda daha uzun süre kalabilirsiniz. Bu da sabırlı ve istikrarlı bir strateji izlemenize olanak sağlar. Oyuna başlamadan önce ne kadar para harcamayı planladığınızı belirleyin ve asla bu miktarın dışına çıkmayın. Kaybettiğinizde peşinden gitmek yerine bir süre ara vermek çoğu zaman en doğru karardır. Eğer siz de bu stratejileri kendiniz test etmek isterseniz, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak 7 Slots'a kolayca ulaşabilir, oyunları deneyimlemeye hemen başlayabilirsiniz. Gerçek kazançlar için büyük paralar yatırmak zorunda değilsiniz. Akıllıca seçimler ve sabırlı bir oyun tarzı size büyük sonuçlar getirebilir. Son olarak, bu videoda ele aldığımız 50 kuruşluk slot oyunları, küçük parayla büyük heyecan konusu, birçok oyuncunun ilgisini çeken bir başlık çünkü artık herkes daha kontrollü bir şekilde eğlenmek istiyor. Siz de bu heyecana ortak olmak istiyorsanız, fırsat ayağınıza kadar geldi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü önümüzdeki videolarda yine farklı taktiklerle, yeni oyunlarla ve özel kazanç yollarıyla sizlerle olacağız. Şimdi açıklamadaki linkten oyuna geçiş yapın ve kendi şansınızı deneyimleyin. Bol şans ve yüksek kazançlar.
Nice.